Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisinin ismine ilham olan ikinci Abdülhamit Han'ın türbesini ziyaret etti. Sondaj gemilerini ilk görev yerlerine uğurladıktan sonra padişahların türbelerini ziyaret ettiklerini belirten Bakan Dönmez, Abdülhamit Han'ın yeraltı kaynaklarının değerlendirilmesine ilişkin olarak da jeolojik haritaların çıkarılması için ciddi bir çaba sarf ettiğini vurguladı.
İlk göreve uğurladıktan sonra gemilerimizi adını verdiğimiz sultanlarımızın türbesini de ziyaret ediyoruz. Bugün de burada Abdülhamit Han Hazretlerinin cennet mekan e, türbesini ziyaret ettik. Abdülhamit Han hem e, maddi açıdan hem de e, devlet organları açısından aslında büyük reformlar, yenilikler yaptı. Altyapı anlamında çok ciddi tesisler ortaya koydu. Osmanlı zamanında yeraltı kaynaklarının değerlendirilmesine ilişkin olarak da Abdülhamit Han e, jeolojik haritaların çıkartılması için ciddi bir çaba sarf etti. Bugün baktığımızda Anadolu'nun ve o gün Osmanlı'nın kontrol altında olan bir noktada yeraltı kaynaklarının haritasının çıkardığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine o dönemde e, petrol kaynaklarının varlığının tespiti de yapılmış idi. E, bugün inşallah denizlerimizdeki e, keşifte onun da bir e, işareti olacak. Öyle görüyor ve öyle değerlendiriyoruz. Dinimizde bu şahsiyetlerin yaptıklarına karşılık onların ruhlarına hediye etmek, onları anmak, minnet duymak bizim bir nevi manevi görevimiz. O açıdan biz bu görevimizi de e, bu şekilde iade etmiş olduk.
Dönmez konuşmasının ardından türbe içinde mezarı bulunan Osmanlı Padişahları ikinci. Mahmud, Abdülaziz ve ikinci. Abdülhamit'le diğer Osmanlı Hanedanı mensuplarını ziyaret etti.